Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on beş TRENDX arkadaşlar. Aracımız Kaan kardeşimizin aracı. Abimizin, e, bu saatte aracının lastik sensörlerinde arıza vardı. Bunu tamircisi lastiği değiştirirken sensörü bozuyor arkadaşlar. Ve burada da aracımızın sensörlerini düzelttik, yaptık. Artık lastiği sökmeden, sensör değiştirmeden, pil bitmesine gerek artık kalmadan ömürlük arkadaşlar, kullanımlı, artık lastik uyarı özelliğini devreye alaraktan artık işlemimizde artık lastik uyarı özelliğimiz de olarak bu şekilde düzenledik, düzelttik arkadaşlar aracımızda. Bir diğer yaptığım işlem, aracımız bir altı dizel arkadaşlar. Benim aracım da dahil iki bin on beş iki bin on yedi model dizel aracımız. Trendx'ler arkadaşlar, doksan beşe kilitli bir motorumuz var. Ve burada aracımızı Style ve Titanium'a göre aynı motor, aynı bir altı vites manuel, Titanium'da aynı, Style'de aynı, TRENDX'de aynı, tüm her şey aynı. Burada biz kilidi açtıktan sonra aracımızın gerçek gücü yüz on beş iki yüz yetmiş tork oluyor. Ve aracımızı da test ettik. Abimin yıllarca kullandığı aracı ve burada aracın performansının güzel bir şekilde iyileştirildiğini gözlemledi şu an. Doğru mu abi? Abimiz de zaten burada yanımda görünmek istemedi abimiz. Sıkıntı yok. Biz işimizi her şekilde doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde yapıp anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar size. Bu, bu işlemler her şey orijinaldir. Delme, kesme, biçme olmadan yaptığımız işlemler ve aracımızdaki olan, e, bu durumlarını bu şekilde çözüyoruz. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.